Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sana kutlu olsun.
Aa, çok güzel.
Evet, bak bu neymiş?
Bir tane oyun.
Evet, sonra
Hem benim en istediğim.
senin istediğin oyunu, bilgi oyunu bu. Neymiş o? Sulu boya, pastel boya, kuru boya.
Baş. Ay kalem. Küçücük.
Bak 3 tane de defter aldım. Güzel yazı defteri, resim defteri. Bu da oğlumun İngilizce öğrenecek hem de boyayacak. Bir tane açalım bakalım neymiş?
Aa,
Pear, armut. Pen, dolma kalem. Olive, zeytin. Newspaper, gazete. Notebook, defter. Beğendin mi?
beğendim. Bak hem de duruyor.
Evet. Güle güle kullan, tamam mı?
Tamam. Dur gel seni öpeyim.
Hadi öp. <laughs> Tamam. <laughs> Çok sevindi. Önce ağlattım seni gündüz. Şimdi de sevindin, gördün mü?
Hı hı.